Konumuz sıfat tamlaması. Sıfatları genel olarak bir baktık, çeşitlerini inceledik. Sıfat tamlamasına bakacağız. Şimdi sıfat tamlaması dediğimiz olay sıfattan ayrı bir durum değil arkadaşlar. Türkçe'de zaten iki tane tamlama çeşidimiz var. Bunlardan bir tanesi isim tamlaması, bir tanesi de sıfat tamlaması. Şimdi isim tamlaması dediğimiz zaman iki tane isim birbiriyle kenetleniyordu çeşitli yöntemlerle. Sıfat tamlaması dediğimizde ise bir tane sıfat bir tane isimle kenetlenecek arkadaşlar. Bu şekilde bir sıfat tamlaması oluşturacağız. Yani sıfatın olduğu yerde, isimle sıfatın olduğu yerde aslında bir tamlama var demektir. Bakın balkonlu evler dedim. Nasıl ev? Balkonlu ev. Burada balkonlu kısmı bir sıfat, evler kısmı bir isim. Şu kısma ben arkadaşlar sıfat tamlaması diyorum. Mevzu bundan ibaret. Her yaz dedim arkadaşlar. Yaz isim. Her nedir? Sıfattır. Bir araya geldiler, bir tamlama oluşturdular. Yani sıfatlı ismin olduğu yerde sıfat tamlaması var. İsim tamlaması neydi? Evin bacası dedim. İki isim sahiplik yönüyle birbirine bağlanmış oluyordu. Orası isim tamlaması, evin bacası. Nasıl baca evin bacağı olmuyor, olmadığına göre arkadaşlar gördüğünüz gibi orası bir isim tamlaması. Çünkü ikisi de isimden oluşuyordu. Mesela aksaçlı ihtiyar derken ihtiyar isim, aksaçlı sıfat. Burası ise sıfat tamlamasıdır. Tehlikeli meraklara derken isim ve sıfat yine sıfat tamlaması oluşturmuş. Hangi memleketten dedim. Gördüğünüz gibi bir soru sıfatı var. Soru sıfatı bir sıfat tamlaması oluşturmuş. Cas, cavlak kafa derken bakın bir sıfat tamlaması. Gür kaşlar ayrı bir sıfat tamlaması. Bir korkuluk ayrı bir sıfat tamlaması oluşturdu. Yani bir tane cümlede üç tane sıfat tamlaması olmuş oldu şu kısımda. Evet. Sıfat tamlaması cümlede çeşitli görevler alabilir. Cümlede görev deyince ne aklımıza gelecek? Özne olur, nesne olur, yüklem olur. Bunlar aklımıza gelecek arkadaşlar. Yani cümlenin ögesi aklımıza gelecek. Bakın özne yapalım şimdi sıfat tamlamasını. Kuru yapraklar uçuşur rüzgarın önünde demişim. Uçuşur yüklem. Kim uçuşuyormuş? Kuru yapraklar. Bu kuru yapraklar kısmı cümlenin ögesi olarak öznedir. Bakalım tamlama olarak ne tamlaması? Nasıl yaprak? Kuru yaprak. Bakın ismi niteleyen bir sözcük var orada. Yani bir sıfat var, bir de isim var. Evet, özne neyden oluştu o zaman? Sıfat tamlamasından oluştu. Şimdi nesne neyi, kimi, nereyi sorularına cevap verecek yükleme sorduğumuz. Soralım. Yeşil türbesini gezdik dün akşam. Gezdik. Nereyi gezdik? Yeşil türbesini. Şurası nesne kısmıdır arkadaşlar. Yeşil türbe nedir? Bir sıfat tamlamasıdır. Cümledeki nesne sıfat tamlaması oldu. Mavi gökleri seçmişti Albatros dedim. Seçmişti. Neyi seçmişti? Mavi gökleri seçmişti. Mavi gökler ne tamlaması? Sıfat tamlaması. Şimdi dolaylı tümleç yapalım. Kime, neye, kimde, neyde, kimden, neyden sorularına cevap alacağım. Dolaylı tümleci bulacağım. Yine yükleme soracağız tabii. Bu esrarlı üçgende kırıldı yalnızlığı. Nerede kırıldı?
Bu esrarlı üçgende. Ben cümlenin dolaylı tümlecini buldum. Dolaylı tümleç neyden oluşmuş? Bakın sıfat tamlamasından oluşmuş gördüğünüz gibi. Bu esrarlı üçgende. Selam olsun sonsuz güneşe derken kime selam olsun? Sonsuz güneşe. Dolaylı tümleci buldum. Dolaylı tümlecim neyden oluştu arkadaşlar? Gördüğünüz gibi sıfat tamlamasından oluştu. Evet. Şimdi zarf tümleci olabilir. O sene bayrama gitmemiştik dedim. Ne zaman gitmedik? O sene gitmedik. Ne zaman, nasıl, niye, niçin yükleme sorulan bu sorularda zarf tümlecini verir. Bakın zarf tümleci de o seneden oluşuyor. O senede bir sıfat tamlaması. Evet. Şimdi ek fiil alarak yüklem olabilir. Son kısmımız da burası. Ek fiil nedir onu söyleyeyim size arkadaşlar. İdi, imiş, ise ve dırdir. Arkadaşlar bunlar bir ek fiildir. Ek fiildir. Yani bir sıfat tamlamasına siz bu eklerden bir tanesini getirirseniz orası ne oluyormuş arkadaşlar? Ne oluyormuş? Yüklem oluyormuş. Zaten idi, imiş, ise isim soylu sözcüklere gelirse yüklem yapar. Sıfat tamlaması da isim soylu sözcüklerden oluştuğu için doğal olarak yüklem oluyor. Benim sadık yarim kara toprak tır. Tırı görüyoruz değil mi arkadaşlar? Bakın ek eylem. Kara toprak bir sıfat tamlamasıydı. Dırdir ekini aldı, yüklem oldu. O büyük bir şairdir. Bakın dırı görüyorsunuz. Büyük bir şair sıfat tamlaması, dır ekini aldı. Doğal olarak yüklem oldu. Evet, gördüğünüz gibi sıfat tamlaması konusunda bitirdik. Sıfattan ayrı zorluğu olan bir konu değil. Sıfatla ismi yan yana gördüğümüz anda ne yapıyormuşuz? Orada bir sıfat tamlaması vardır diyormuşuz. Diğer slaytımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.